Harflerin yazımı dersimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Zeyn, Sin, Şin, Sad, Dat harfini göreceğiz. Şimdi Zeyn harfimiz Ra ile tamamen aynı. Çünkü bu iki harfimiz kardeşti. Sin ile Şin de aynı olacak. Sat'la Dat da aynı olacak. Şimdi baştaki yazış, yazılışına bakalım. Bakın burada siz görüyorsunuz. Böyle geldim. Noktaları takip ettim. Üstüne noktasını yapıştırdım. Çıkıntıyı takip ettim. Yazdım. Üstüne noktayı yapıştırdım. Ortadaki hali böyle. Sondaki hali de böyle. Bazen sondaki hali yalnızken de olabilir. Yani baştaki hali gibi. Yani tekken e, baştaki hali gibi olabilir. Şimdi diyelim ki Ra ile Zeyn yan yana geldi. Bir de Ba harfimiz geldi. Bakın olduğu gibi yazdım. Şimdi Sin harfimiz baştaki yazılışı. Bakın üç tane kıvrımlı tarağa benzeyen çizgiler çizdim. Bu baştaki hali. Bakın ortadaki haline bakın. Küçük bir çıkıntı var. Yani bir önceki harfle birleşecek. Bakın üç tane şeyi takip ettim. Böyle çizimini yaptım. Ortadaki hali böyle. Sondaki hali bakın küçük bir çıkıntı görüyorsunuz. Şöyle yazayım. Küçük çıkıntıyı çizdim. bir, iki, üç. Yazamadım. Hemen şöyle yapayım. Bakın şöyle uzunca göstereyim. bir, iki, üç. Yalnızken böyle yazılır. Sondaki hali de böyle olabilir. Yani Ra harfimiz demiştik. E, kendinden sonraki harfle birleşmez. Nedeni de karışmasın diğer harflerle. Böyle bir kuralımız var. Sin'i diyelim ki Ra ile Sin yan yana geldi. Şöyle yazacağız. Çıkıntıya gerek yok. Şin harfimiz de aynı. Bakın noktaları takip edin. Başta diyelim ki ee, şöyle bir şey yazalım. Şinle Sin'i yazalım diyelim ki. Bakın şu çizgiden dolayı yazamadım. Alta yazayım. Şin'in baştaki hali. üç noktayı koydum. Sin'in ortadaki hali nasıldı? Küçük bir çıkıntı vardı. O çıkıntıyı yazdık. Varsayalım. Böyle bir, iki, üç. Hadi Zeyn'le birleştirelim. Bakın küçük ayrımını görüyor musunuz? Sondaki hali. Hemen aşağı indirdim. Yapıştırdım. Bu kadar. Gel gelelim sat harfimize. Bakın sat harfimiz başta şu tarafını almamışız. Aynı sinde de olduğu gibi, diğer harflerimizde de olduğu gibi. Sat'ın baştaki hali şöyle.
Tam düzgün yazamadım. Siz böyle noktaları takip edip yazabilirsiniz. Bakın küçük bir çıkıntı var başında. Bu demek ki ortadaki hali kendinden önceki kelimeyle, şey kendinden önceki harfle birleşince. Bu da sondaki hali. Bakın bir ortadaki harfi yazalım. Ve bir çizgi çizdik. Şöyle şöyle uzatıyoruz. Sat. Burada olduğu gibi. Sondaki hali de şöyle çıkıntımızı önce yazdık. Bakın burada görüyorsunuz. Şöyle. Diyelim ki Ra harfi geldi. Yalnızken ol, yalnızmış gibi yazarız. Çünkü Ra ile birleşmiyor. Ya da Zeyn, Zeyn de olsun. Birleşmiyor. E, kendisiyle birleşmeyen harflerle sonda böyle yazılır. Dat harfi de satın aynısı. Bakın başta böyle yazarız. Ben tam yazamadım gene. Şuradan bakın takip edebilirsiniz. Bakın ortadaki halde küçük bir çıkıntısı var. Sonra buradan geldik. Noktasını koyduk. Şu an <laughs> berbat yazıyorum, kusura bakmayın. Fareden yazdığım için. Aynı şekilde dat'ı da yazdık. Zaten yarı saydam olduğu için siz sadece yönünü bilseniz böyle işaretleri takip edeceksiniz. Yani noktalı tarafların sadece yönünü ders çalışırken takip ederseniz size yeterli olacaktır. Hadi baştaki halini de berbat bir şekilde yazalım. Şöyle. Şimdi gelin önce bir şini yazalım. Bakın. Diyelim ki bir kelimemiz. Başında şinin baştaki halini alalım. Şin. Sonra zeyn'i alalım. Aldık mı? Sondaki halini aldık. Neden? Çünkü kendine, kendisinden sonraki <laughs> harfle birleşmeyecek. Şimdi gelin cim'i alalım. Ne yapacağız? Cim diyelim ki başka bir harfle birleşecek. Hangisiyle? Ra. Cim o zaman başa geldik. Çünkü kendisinden sonraki harfle birleşmiyorsa cim baştaki haliyle yazılacaktır. Ra. C, şey bitti. Diyelim ki sat harfiyle böyle bir kelime yok da böyle yazıyorum ben. Yani varsayıyorum. Diyelim ki satla birleşecek. Sat'ı yazdım. Sonra dat'la birleşecek. Dat'ı yazdım. Daha sona gelmedim. Bakın baştaki harf ne oldu? Değişti. Yani başa geldik. Burada da başa geldik. Bakın cim'i yazdım. Ra geldi. Ra bitirdi. Ne yapacağız? Baştan başlayacağız. Sat yazdık. Dat'ın ortadaki halini yazdık. Şin'in sondaki halini yazalım. Şu. Dat'la birleşiyor.
Birleşmeyen harfleri zaten söyledim. Kimdi? Kendisinden sonraki harflerle birleşmeyen Elif, ondan sonra Dal, Zal, Ra, Zeyn. Bu harfler kendisinden sonraki harflerle birleşmesi ama hemzenin başka bir durumu var. Onu başka bir derste e, ayrı olarak, müstakil olarak almak istiyorum.